Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat ashab-ı Resulullah, meded ya Meşahir. Destur Mevlana Şeyh Muzaffer Hasan Şeyh Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Yekul ya leyteni kaddemtul hayati. Sadakallahu azim. Diyor, keşke hayatımı değerlendirseydim diyor. Hayatım boşuna gitmeseydi. Bu ne zaman ölünce yahut öleceği vakit insan yaptıklarını, ne yaptıklarını, ne ettiklerini hepsi Allah Azze ve Celle ona gösterir. O da keşke bu hayatımı boşuna harcamasaydım der. Bu hayat Allah rızası için olması lazım. O olunca hayatın kıymeti olmuş olur. O olmayınca boşuna yaşamış olur. Hiçbir şey kazanmaz. Kazanmadan üstüne de bir hayli günahla gider. Hayat nedir? Hayatın kıymeti Allah yolunda olmaktır. Allah yolunda olan hayatını kazanmıştır. Ötekisi, şimdiki dedim, dedikleri bazen çoğu şey saçma sapan konuşurlar bu zamanın insanları. Hiçbir şeye doğru dürüst şey yapmazlar. Nasıl, nasıl olsa bir defa geliyoruz hayata, bu hayatımızı de şey yapalım, eğlenelim, bu şey yapayım, eğlenip kendimizi sevindirelim, öyle boşuna geçmesin. Bu öldü, olsun, ölsün o. Biz onu, hayat kısadır, hayatımızı oyun eğlenceyle geçirelim. Ondan sonra da şey yaparım, bir şey kazandık gibi zannederler. En sonunda da bakarlar ki hayatlarını boşuna harcamışlar.
Ee, bir onların bir güzel söz, e, güzel de değil ama doğru dedikleri hayatını kaybetti derler. En sonunda kaybetmiş olur hayatını hakikaten. Bütün hayatı, hayat bir defa veriliyor, onu da kaybetmiş oluyor. E, boşuna harcamış oluyor. Üstüne de bir hale günahla öteki tarafı gidiyor. Ondan sonra da orada keşke ben bunu yapmasaydım diye şey yap. Artık onun keşkesini geçmiş olsun. E, hayat Allah yolunda olanın hayatıdır. Hayat odur. Öteki türlü hayat değil. E, hiçbir şey değildir o. Hayat olan, hayatı Allah yolunda olan insanın ne zaman başlarsa o vakit olur. Tarikata girenler de aynı şekilde tarikatta da e, yükselmek var. Daha e, yükseğe gitmek var. O da ne kadar nefsine mücahede ederse, nefsine uymasa o kadar e, e, hayatı başlamış olur. O sayılır. Hayat tabi ibadet ettiği vakit gene hayatı olur da nefsini yenen insan o vakit daha değişik. Mübarek meşayihlerden işte birisi yani gelmiş, ona işte sizin müritler kaç yaşında da diyor. İşte müritlerim mezarladır demiş. Gidip bakalım, bakmış. Allah Allah, birine altı aylık yazıyor mezar taşında, birini bir sene, birisi iki sene, birisi beş sene, en çok on sene. Allah demiş, senin müritler hepsi çocuk muydu, bebek miydi dedi. Yok dedi, bunlar nefislerini ne zaman yendiyse ondan sonraki ömürleridir bunlar, yaşlarıdır. Öteki türlü bunlar her birisi elli, altmış, yetmiş, seksen yaşlarında insanlar da ama e, nefislerini bu kadar zaman yenebildiler. Onlar da hayat, bu tarikatın hayatında bu kadar sayılır. Ama Allah indinde Allah yolunda olan, o tabi onların da makbuldur. Bunların daha yüksek mertebe. Çünkü tarikata girmek nefsini öldürmektir, nefsini yenmektir. O vakit hayatları insan, adam rical denilen insanların şeyine girmiş olurlar. Onlar da ne kadar olduysa orada o mezar taşlarını yazmış. Onun için hayat kaybedilecek şey değil, kazanılacak şeydir. Hayatını çok kaybedenler var. Hayatını kaybedenler. Dediğimiz gibi bunlar da bilmeden bazen doğruyu söylüyorlar. Doğruyu söylemek istemezler İnsanlar kötü söylemek isterler ama bilmeden söylüyorlar. Hayatını kaybetmiş. Allah hayatını kaybedenlerden eylemesin bizi. Hayatımızı kazananlardan eylesin inşallah. Boşuna gitmesin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.